Merhaba arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle sesim geliyor. Bugün sizlerle e, tek blokluk Survival'ın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Evet, üçüncü bölümüne. Ee, değişiklikler şunlar. Maden bulma ile bir şeyler yaptım. Ee, nasıl desem, ee, normalde biz jetpack'le e, jetpack'le şuraya çıkıp maden şey yapacaktık, kazacaktık. Kazacaktık. Ee, şimdi ise şey, e, nasıl anlatayım? Ee, oraya bir yer yaptım böyle taştan. Ve sonra e, bir mod yükledim. E, uçuş masası diye. E, bu mod dört tane diamond, dört tane obsidian, bir tane redstone lambası istiyor. Yaparız yani. Glowstone block ve redstone. Redstone yok, harika. E, ben madenden gerekli şeyleri alıp geleyim arkadaşlar. E, arkadaşlar game mode'da kalmış. Game mode'da ne yaptım? E, şu şeyi yaptım. Aslında bu yol tam oraya kadar çıkmıyordu. Game mode'da uçarak çıkarttım çünkü jetpack yetmiyordu. Daha hızlı olsun diye. Sonra cobblestone da attım yani, iyi bir üç yüz dört yüz tane. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. Tamam, ben iyi sıfır alayım. Çıkıp e, toplayacağım yani. Evet arkadaşlar. Geldim yani. Burası böyle bir yer. Şimdi redstone. Hmm. Oralarda var. Hayda. Bug mı oldu? Ben çıkmadım mı? Ee, redstone. Blok yok. Harika ya. Bloğu unutmuşum arkadaşlar. Ben alıp geleyim. Evet arkadaşlar, redstone toplayıp geldim. Şimdi biraz glowstone.
Alalım. Ee, alıyorum. Nerede glowstone? Ha. Zaten çantamdaymış ya. Harika. Böyle değil mi? Nasıl? Bir tekrar bakayım arkadaşlar şundan. Ha. Redstone'lar şu şekildeymiş. Tamam. Ee, Diamond var zaten. Geriye kalan biraz obsidian. Obsidianleri yapacağım. Hadi bakalım. Ya arkadaşlar bir bug oldu sanırım. Çıkıyorum geri. Game mode ya. Hileleri kapatacağım. Durun. Allah on. Ha. Şimdi deneyeyim. Öyle game mode. Bir hayli oluyor. Anlamıyorum, neyse. Bir şey olmaz. Şuradan biraz cobblestone alıp niye doldur ha? Videoyu durdurup kazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, kazıp geldim dörtünde. Şimdi dört tane diamond. Umarım doğru diziyorumdur. Evet, flight table. Şimdiki tek sorun ee, Bunu çalıştırmak için tüy gerekiyor. Ama biz tüyü e, tavuklardan buluyoruz. Yani tavuklar da nasıl çıkacak bilemiyorum. Yumurta alabilirim. Game mode'dan da fazla game mode'a girmek olur. Ee, yapacak bir şey yok zaten. Game mode'da almak zorundayız. Ee, evet arkadaşlar, tavuk yumurtalarını aldım ve e, ne nasıl desem çit yapıyorum. Evet arkadaşlar, çit yapmayı buldum. Kardeşim geldi, o yüzden videoyu durdurmak zorunda kaldım. Kendisi biraz rahatsız, özürlü. Video içinde gelme diyorum, hala geliyor yani. Bazen üzülüyorum kardeşime. Çok yazık. Çitler hazır. Bir tane daha yapamayacağım, gerek yok. Evet, tavuklarımızı buraya koyacağız. Chicken. Evet. Birinciden tüy çıkmadı. otuz iki tane yeterli olacaktır. Resmen tavuk katliamı yaptık ya. Hı. Tamam. Harika.
Şimdi kişi Aa, evet tabii. Şunu doldurmak. Ve şimdi uçabiliriz. Ve uçarak End'den glowstone alacağız. Glowstone. Harika. Bak hemen bulduk biraz. Ee, şimdi bir altmış dört.